Türk Masalları. Kuyudaki Hayalet ve Koca Karı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, 6 ay bir güz gittik. Bir de baktık bir arpa boyu yol gitmişiz. Böylece yeniden yola koyulup Çin Maçin Paşa'nın bahçesine gelene kadar yola devam etmişiz. İçeri girdiğimizde tahıl öğüten bir değirmenci ile yanında bir kedi varmış. Ve kedinin gözlerinde keder, burnunda keder, ağzında keder ve ön pençesinde, arka pençesinde keder varmış. Kedinin boğazında keder, kulağında keder, yüzünde keder, kürkünde keder ve kuyruğunda keder varmış. Bu diyarın yakınında dünyada sefaletten ve korkunç cadaloz ve karısından başka hiçbir şeyi olmayan zavallı bir oduncu yaşıyormuş. Adamcağızın kazandığı 3 kuruş parayı da karısı aldığından adam çulsuz geziyormuş. Akşam yemeği aşırı tuzluysa, ki çoğu zaman böyle olurmuş, fırsatı bulup da kadına yemeğe çok fazla tuz koymuşsun dese o kadar kinlenirmiş ki kadın, ertesi gün yemek tatsız olsun diye tek bir tuz tanesi bile atmazmış yemeğe. Ama eğer yemeğin tadı yok demeye cesaret edebilse, ertesi günde o kadar tuz koyarmış ki kocası yiyemezmiş. Bir gün bu zavallı adamın başına ne gelmiş dersiniz? Kendini asmak için kullanacağı bir ip almak için kazancından birkaç kuruş ayırmış. Ama karısı onları kocasının cebinde bulunca "Bak sen" diye bağırmış. "Paranı dostlarına vermek için köşelerde saklıyorsun ha?" Zavallı adam durumun böyle olmadığına ikna etmek için boş yere yeminler etmiş. "Canım," demiş kocası, "parayla kendime bir ip almak istedim."
Kendini asmak için öyle mi diye sormuş karısı sevecenlikle. Eh, bazen ne kadar çirkefleştiğini biliyorsun diye yanıtlamış kocası onu yatıştırmak için. Şimdiye kadar yaptıklarım senin gibi bir ahmağa az bile diye yanıtlamış ve kocasına öyle bir tokat atmış ki önünde kızıl bir şafak parlıyormuş gibi gelmiş adama. Ertesi sabah oduncu erkenden kalkıp eşeğini eğerlemiş, dağlara doğru yola koyulmuş. Çıkmadan önce de sadece karısına onu ormana kadar takip etmemesi için yalvarmış. Bu karısı için yeterliymiş. Hemen gidip atı eğerlemiş ve kocası fazla uzaklaşmadan peşine takılmış. Kim bilir diye mırıldanmış kendi kendine. Eğer onu takip ettiğimi anlamazsa dağlarda neler yapar neler. Adam karısının peşinden geldiğini görmezden gelmiş, hiç konuşmamış ve dağın eteğine varır varmaz odun kesmeye başlamış. Ancak karısı durdurak bilmediği için dağın etrafında bir aşağı bir yukarı gidip burnunu her şeye sokmuş. Ta ki en sonunda ıssız bir kuyu dikkatini çekene kadar. Bunun üzerine kocası bağırmış ona. Dikkat et, hemen önünde bir kuyu var. Bu uyarının karısı üzerindeki tek etkisi onu kuyuya daha da yaklaştırmak olmuş. Kocası tekrar bağırmış. Söylediğimi duymuyor musun? Daha ileri gitme çünkü önünde bir kuyu var. Ne söylediği umrumda mı diye düşünmüş kadın. Fakat ileriye bir adım daha atmasıyla birlikte altındaki toprak kaymış ve kuyuya doğru yuvarlanmış. Kocası ise sadece kendi işine baktığı için başka bir şey düşünmüyormuş. Belki de biraz rahatladığını hissetmiş, bu yüzden işini bitirince eşeğine atlayıp eve varana kadar hiç durmamış. Ertesi gün şafakla birlikte tekrar kalkmış, eşeği eğerleyip dağlara gitmiş ve aniden karısı gelmiş aklına. Şu kadına ne olmuş bir bakayım demiş kendi kendine. Böylece kuyunun başına gidip içine bakmış, ancak karısını ne görebiliyor ne duyabiliyormuş. Kalbi sızlamış. En nihayetinde karısı değil miymiş? Ve onu kuyudan nasıl çıkaracağını düşünmeye başlamış.
Bunun üzerine bir ip alıp kuyuya indirmiş ve derinlere doğru haykırmış. İpi tut hanım, seni yukarı çekeceğim. O sırada ipin çok ağırlaştığını hissetmiş. Tüm gücüyle onu çekmeye başlamış. Birden ne görsün? Korkunç bir hayaletten başkası değilmiş. Zavallı oduncu dehşete kapılmış. Kalk zavallı adam ve korkma demiş hayalet. Yüce Allah amelinden dolayı seni mübarek kılsın. Beni öyle büyük bir tehlikeden kurtardın ki senin iyiliğini kıyamet gününe kadar unutmayacağım. Zavallı adam bu büyük tehlikenin ne olabileceğini merak etmeye başlamış. Bu kuyuda kaç yıl huzur içinde yaşadım bilmiyorum diye devam etmiş hayalet. Bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım. Ama dün nereden geldiğini bilmiyorum, yaşlı bir kadın aniden omuzlarıma çöktü ve beni iki kulağımdan öyle sıkı kavradı ki bir an olsun kurtulamadım. Talihliymişim ki olay yerine geldin. İpini salıp tutsun diye seslendin ona. İpi yakalamaya çalışırken beni bıraktı ve ben de hemen ipi kaptım ve Allah'a hamdolsun işte dışarıdayım. İyiliğinin karşısında iyilik bekliyor seni. Şimdi sana söyleyeceklerimi yaz kafana. Bunun üzerine hayalet 3 tahta levha çıkarıp oduncuya vermiş ve şöyle demiş ona. Şimdi padişahın kızını almaya gidiyorum. Padişahın kızı şu zamana kadar sağlıklı ve iyiydi. Ama bugünden sonra hekimler ve sayısız bilgeler iyileştiremeyecek onu. Sen de işiteceksin konuyu ve padişahın yanına gideceksin ivedilikle. Bu 3 tahta levhayı suyla ıslatacaksın, onları kızın yüzüne koyacaksın ve ben de onun içinden çıkacağım. Böylece büyük bir mükafat senin olacak. Bunun üzerine oduncu 3 levhayı alıp cebine koymuş, hayalet sağa, kendisi de sola gitmiş ve ikisi de artık kuyudaki yaşlı kadını düşünmeyi bırakmış. Ama önce hayaletin nereye gittiğine bakalım. Bu şeytanın oğlu oduncuyu geride bırakıp saraya gitmiş ve padişahın zavallı kızının içine girmiş. Zavallı kız büyük bir acı içinde hemen yere yığılmış. Başım, başım diye durmadan ağlamaya başlamış.
Padişaha haber göndermişler ve adam aceleyle oraya gittiğinde kızını yerde yatıp inlerken bulmuş. Hemen hekimlere ve bilgelere haber vermiş. İlaçlar içirilip tütsüler yakılmış ama nafile. Hiçbiri acısını dindirememiş. İkinci kez çağırmış, üçüncü kez çağırmış ama tüm emekler boşunaymış. Sonunda 10 hekim ve 10 bilge ellerinden gelen her şeyi yapmışlar ama zavallı kız durmaksızın inlemeye devam etmiş. Başım, başım. Ah benim zavallı çocuğum diye inlemiş padişah. Senin başın ağrıyor ama inan bana senin bu halini görünce benim başım ve kalbim 1000 kat daha çok ağrıyor. Ne yapayım senin için? Biliyorum ne yapacağımı. Gidip gökbilimcilere haber salacağım. Belki onlar benden daha fazlasını bilirler. Ve böylece topraklarındaki en ünlü gökbilimcileri bir araya toplamış. Birinin bir planı varmış. Diğerinin başka bir planı. Ama hiçbiri zavallı küçük hanımın sıkıntısını iyileştirememiş. Şimdi ise zavallı oduncuya ne olduğunu görelim. Karısı olmadan yaşamaya devam etmiş ve yavaş yavaş onu, hayaleti, 3 tahta levhayı ve hayaletin tavsiyesiyle vaadini unutmuş. Fakat bir gün aklında yine bunların hiçbiri yokken padişahın şehrinden bir ulak elinde bir fermanla bulunduğu yere gelmiş ve yüksek sesle şunu okumuş. Padişahın kızı çok hastadır. Hekimler, bilgeler, gökbilimciler hepsi onu muayene etti ama hiçbiri şikayetini iyileştiremedi. Kim sırların üstadıysa ortaya çıksın ve onu iyileştirsin. Hangi Müslüman kişi padişahın kızını iyileştirirse benim vefatımdan sonra diyarım onun ödülü olacaktır. Eğer o bir gavur onu iyileştirecek olursa krallığımdaki tüm hazineler onun olacaktır der hünkârımız. Oduncunun artık hayaleti, 3 tableti ve karısını hatırlamamasına imkan yokmuş. Kalkıp ulağın yanına gitmiş. Padişahın kızı yaşıyorsa Allah'ın izniyle onu iyileştireceğim demiş. Sözler üzerine padişahın hizmetkarı oduncuyu alıp saraya götürmüş. Padişaha geldiği hemen haber verilmiş ve hemen hastanın odasına girmesi için her şey hazırlanmış. Zavallı genç kız önünde yatıyormuş ve durmaksızın inlemekten başka bir şey yapmıyormuş.
Başım, başım. Oduncu tahta levhaları çıkarıp ıslatmış ve onları sultanın kızının üzerine zar zor yerleştirmiş. O anda kız sanki hiç hasta olmamış gibi kalkmış ayağa. Bunun üzerine sarayda büyük bir sevinç yaşanmış. Padişahın kızını oduncuya vermişler. Böylece yoksul adam padişahın damadı olmuş. Bu padişahın komşu ülkede kendisi de padişah olan bir kardeşi varmış. Ayrıca bir kızı varmış ve kuyu hayaletinin aklına aynı şekilde onu da ele geçirmek gelmiş. O da aynı şekilde eziyet çekmeye başlamış ve kimse derdine çare bulamamış. Komşu padişahın kızının da benzer bir hastalıktan nasıl iyileştiğini duyana kadar her yerde şifa aramışlar. Bunun üzerine padişah komşu ülkeye birçok adam gönderip oranın padişahından Allah aşkına kendi kızını da iyileştirsin diye damadını göndermesi için yalvarmış. Eğer onu iyileştirirse küçük hanımı da kendisine ikinci eş olarak vereceklermiş. Padişah damadını küçük kızı iyileştirmesi için göndermiş. Zavallı adam yola çıkmak zorunda kalmış ve varır varmaz onu hemen hasta odasına götürmüşler. Ama şimdi kuyunun hayaletinin söyleyecek birkaç çift sözü varmış. Çünkü bu kötü ruh zavallı yoldaşına çok kızmış. Bana bir iyilik yaptığın doğru diye başlamış hayalet. Ama sana borçlu kaldığımı söyleyemezsin. Padişahın güzel kızını senin yüzünden bıraktım ve kendime başka birini seçtim. Şimdi onu da mı benden alacaksın? Pekala, biraz bekle. Bu yaptığın için ikisini de senden alacağım, göreceksin. Bunun üzerine zavallı adam fena halde sıkıntıya girmiş. Buraya genç kız için gelmedim demiş. O senin malın ve eğer arzun buysa benimkini de alabilirsin. O zaman buradaki görevin ne diye kükremiş hayalet. Ah ki ah, vah ki vah. Karım, kuyudaki yaşlı kadın diye içini çekmiş eski oduncu. Sadece ondan kurtulmak için kuyuda bıraktım onu. Bunu duyunca hayalet çok korkmuş ve kısık sesle kadının tekrar ortaya çıkıp çıkmadığını sormuş. Evet, dışarıda diye iç geçirmiş adam. Nereye gidersem gideyim peşimden geliyor. Kendimi ondan kurtaracak gücüm yok. Dinle, şimdi kapıda ve birazdan burada olacak diye kandırmış hayaleti.
Hayaletin daha fazlasını duymaya ihtiyacı yokmuş. Hemen padişahın kızını, sarayı, şehri ve hatta krallığı terk etmiş ve böylece onun hakkında bir söylenti bile kalmamış geriye. Tek bir insan evladı bile görmemiş onu bir daha. Padişahın kızı ise anında iyileşmiş ve onu eski oduncuya vermişler. Oduncu da onu ikinci karısı olarak evine götürmüş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Masalı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.